Kulakların da pek minnak zaten, değil mi? Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musun? Lokal anestezi ile, yani lokal anestezi ne demek? Sadece kulak ve çevresini uyuşturuyoruz. Dolayısıyla sadece uyuştururken minik minik böyle mikro enjeksiyonlar yapıyoruz. Sadece onu hissedeceksin. Tamam mı? Sonra kulağın tamamen uyuşacak. Uyuştuktan sonra kulak arkandan normal olması gerektiği gibi açarak, kıkırdaklara dikişler koyarak kulaklarını bu hale getireceğiz. Tamam mı hayatım? Bu normal, klasik olması gereken bir yöntem. Ve hayat boyu bir problem yaşamaman gerekiyor. Operasyondan sonra sadece bir gece, bir tam gün sargı yapıyoruz. Sonrasında durumuna göre açık kalabiliyor kulakların. Sadece akşamları yatarken sargı yapmanı istiyorum bir hafta 10 gün. Yani yeni yıla kadar hiçbir sıkıntın kalmaz, yılbaşına kadar. Bununla beraber sadece bir dikişler orada oturana kadar bir duş ve sudan koruman gerekiyor ki bu da 5-6 gündür. Ama genel anlamda öyle ağrılı, sızılı, sıkıntılı bir işlem değil. İki kulağını da simetrik bir şekilde olması gereken hale getireceğiz. Zaten dediğim gibi ne kadar küçük bir kulaklarım varmış kız. Ne anne karnında son anda olmuş valla. Gerçekten yapıyoruz bu sporu. Demiyoruz.
Çok kötü.
Kendimizi övmüyoruz. Beğendin mi kız? Fransızca da sorsak, nasıl sorsak bilemedim yani. Mod. Aynı bir Fransız modunda. İtalyan olsa şimdi ooo derdim.